16 Mayıs'ta doğanların spiritüel özellikleri, bilgelik ve sezgisel güç. 16 Mayıs'ta doğanlar, bilge bir zihin, derin sezgiler ve yaratıcı bir ruh ile dünyaya gelirler. Bu bireyler, hem içsel dünyalarında hem de dışsal çevrelerinde anlam arayışında olan doğal araştırmacılardır. Ruhsal olarak, sezgilerini kullanarak bilgiyi anlamlı hale getirme ve çevrelerinde rehberlik sağlama misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. 16 Mayıs doğumlular, ruhsal anlamda derin düşünme, sezgi ve bilgelik enerjisini taşırlar. Onlar, olayları yüzeyde değil, derinlemesine anlamlandırma eğilimindedirler. Doğuştan gelen öğrenme arzuları ve analitik zekaları sayesinde karmaşık durumları hızlıca çözebilirler. Bu bireyler, aynı zamanda doğa ile güçlü bir bağ hissederler. Doğanın döngülerini ve enerjisini anlayarak, ruhsal denge ve huzur bulurlar. Çevrelerindeki insanlara rehberlik etmek ve onların yaşamlarını anlamlandırmalarına yardımcı olmak konusunda doğal bir yetenek taşırlar. Hayata yaklaşımları. 16 Mayıs'ta doğanlar, hayata derinlik, merak ve anlam arayışı içinde bir yaklaşımla bakarlar. Onlar için yaşam, sadece yüzeysel bir varoluş değil, bir anlam keşfetme ve öğrenme sürecidir. İnsanlarla samimi, dürüst ve destekleyici ilişkiler kurarlar. Doğal olarak, çevrelerinde güvenilir ve bilge bir figür olarak tanınırlar. Olumlu özellikleri. Derin düşünce, olayları ve insanları analiz etme ve anlamlandırma becerisi yüksektir. Sezgisel güç, insanların ve durumların özünü sezgisel olarak kavrarlar. Bilgelik, öğrendiklerini anlamlı bir şekilde paylaşarak başkalarına ilham verirler. Doğa ile bağlantı. Doğa ve evrensel enerjiyle güçlü bir bağ kurarak huzur bulurlar. Rehberlik yeteneği. Çevrelerindeki insanlara yol gösterir ve onların hayatlarına değer katarlar. Geliştirilmesi gereken yönler. Aşırı içe dönüklük. Kendi iç dünyalarına fazla odaklanmaları, dış çevreyle bağlarını zayıflatabilir. Mükemmeliyetçilik, kusursuzluk arayışları, kendilerini ve çevrelerini yormasına neden olabilir. Kararsızlık, analitik zekaları bazen hızlı kararlar almalarını zorlaştırabilir. Spiritüel rehberlik ve öneriler. 16 Mayıs'ta doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. İçsel ve dışsal dengeleri koruyun. İçsel derinlik arayışınızı, çevreyle olan bağlantılarınızla dengeleyin.
Doğa ile daha fazla zaman geçirin. Doğanın enerjisini ve huzurunu ruhsal yolculuğunuzda rehber olarak kullanın. Karar alma pratikleri yapın. Analiz sürecini kısaltarak hızlı ve net kararlar vermeyi deneyin. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, açık kitap, bilgelik, öğrenme ve derinliği temsil eder. Element, toprak ve su, istikrar ve duygusal derinliği birleştirir. Spiritüel hayvan, baykuş, bilgelik, sezgi ve geceye özgü rehberliği simgeler. Şanslı renk, derin mavi, huzur, sezgi ve spiritüel anlayışı ifade eder. Mantra, ey bilgeliğim ve sezgilerimle dünyada rehberlik ve uyum yaratıyorum. Karmik görevleri. 16 Mayıs'ta doğanların en büyük karmik görevi, bilgeliklerini ve sezgisel güçlerini başkalarına ilham verecek şekilde ifade etmektir. Onlar, öğrendiklerini paylaşarak ve başkalarına rehberlik ederek ruhsal tatmin yaşarlar. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, bilgelik ile esneklik arasında bir denge kurmaktır. Derin düşüncelerini pratik çözümlerle birleştirdiklerinde, hem bireysel hem de toplumsal düzeyde büyük başarılar elde ederler.